One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle yine değişik bir açılım yapacağım. Bu sefer deste seçmeli yapmayacağım. Bakalım. Ee, umarım rezone olabilirsiniz. Olamazsanız demek ki bu açılım size göre değil deyip sevgili evrene yollayabilirsiniz arkadaşlar. Aramızdaki döngü tamamlanacak mı? Daha çok yarım kalmış veya işte ne olacağını öngöremediğiniz ilişkilere yönelik bakalım ne gibi senaryolar çıkacak. Hemen odaklanıp başlayalım diyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir bu arada. Zor e, günler geçiyor, zor dönemler geçiyor. Nisan'ın ikinci yarısının zor olacağını söylemiştim. Umarım siz akışta kalabiliyorsunuzdur. Umarım her şey gönlünüzce ilerliyordur demek istiyorum. Öncelikle durumunuz neymiş? Arkadaşlar genel itibariyle baktığım zaman e, enerjilerin aslında güzel ilerlediğini, e, bu ilişkide değnekler çok e, ön planda. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ateş grubundan bir kadın e, söz konusu olmuş olabilir. Bu siz olabilirsiniz veya arkadaşlar bu şekilde bir duruşunuz olmuş olabilir. Yani dişil olan tarafın, bu ilişkide dişil olan tarafın dominant bir karakter olduğunu, kendi gücünü elinde tutan, kendi varlığını ortaya koyan ve hiçbir şekilde aradaki bir üçüncü kişiye asla e, tahammülü olmayan bir kadın enerjisini bize gösteriyor arkadaşlar. Eril enerji ise, buradaki eril enerjinin ise biraz egolu bir kişi olduğunu, biraz böyle hmm, sakladığı bazı şeyler olduğunu, aslında ilişki genel itibariyle güzel fakat buradaki eril dişil faktörünün bir dengelenmeye gelmesini gerekliliği. Buradaki çünkü dişil enerji fazla eril. Fazla eril yani dişil ama özünde arkadaşlar içten içe eril enerjisi yüksek olan bir kadın bu.
Eril enerji ise, hali hazırdaki mevcuttaki eril enerji ise evet bir yüzük, bir e, resmiyete dökmek istiyor. Aileleri ve arkadaşların dahil olduğu bir ilişki modeli yaşamak istediğini görüyorum. Fakat, fakat çok dikkat edilmesi gereken bir ufak şey varsa burada, bu buradaki erkeğin bazı şeyleri de saklama yoluna gittiğini, bazı şeyleri dişilden sakladığını görüyorum. Evet, özünde merkezde gelen kart bir çocuk isteminin söz konusu olduğunu ve mutlu olduğunuz zamanların söz konusu olduğunu, yani ilişkide aslında birlikteliğinizden çok mutlusunuz. Görüşmeyenler için ise arkadaşlar, görüşmeyenler yakın bir zamanda bir haber alacaksınız. sekiz vakit demek istiyorum. Bu sekiz hafta olabilir, sekiz ay olabilir ama sekiz aya kadar uzayacağını düşünmüyorum ama sekizinci ay olabilir. Çünkü güneşin en parladığı dönemde. E, Ağustos'ta aynı zamanda güneşin yücelimde olduğu, Aslan Burcu'nda olduğu bir zaman dilimini bize gösterir. Dolayısıyla bu sekizinci ayda olabilir. Bir eli kulağında bir haberleşmenin söz konusu olacağını ve o, o andan itibaren biraz daha dengeli, bu ilişkinin biraz daha dengeye oturduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi destekleyici kartlarımı ben bunun üzerine çekmek istiyorum. Bakalım bu dişil enerji için ne söyleyecek? Şimdi arkadaşlar şöyle, dişil enerjinin bir takım dersler aldığını, hali hazırda süregelen bir eğitim programı da söz konusu olmuş olabilir. Veya arkadaşlar bir ders alıyor, bir ders veriyor. Yani bu ilişkinin kendisine yaşattığı bazı dersleri aldığı bir süreçten geçtiğini görüyorum. Eril enerji ise aslında bazı şeyler noktasında kendini net olarak ortaya koyması gerektiğinin bilincinde ve farkında. Ben ilahi erilim ve ben ilahi erilsem e, bazı şeyleri net olarak ele almalıyım. Artık ne istediğime karar vermeliyim. O ona göre bir zafer kazanmalıyım hayatıma dair ve bazı şeyleri de gizlememem gerektiğini öğreniyor. Aslında dişil enerji belki de eril enerjiye bazı dersler veriyor. Bu ilişkide sen ilahi eril olmak istiyorsan bazı şeyleri Saklamamalısın enerjisinin aktif olarak yansıtıldığı bir döngüde olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Evet, tekrar söylüyorum. Güneşin parladığı zamanlarda bir iletişim olacak, iletişimi kopuk olanlar için. İletişimi süre gelenler için ise zaten arkadaşlar birbirinizle gerçekten mutlu olduğunuz, birbirinizi gerçekten ortaya koyabildiğiniz bir ilişki modeli. Hakikaten bir mutluluk enerjisi var. Çocuklar gibi şenlik noktası var bu ilişkide demek istiyorum. Dişil enerji ha, e, hareket istiyor. Dişil enerji artık kendisine doğru atılmış bir adım, bir haber almak istiyor. E, ve arkadaşlar denge, denge noktası karmik partnerle birlikte geldi. Denge kartı karmik partnerle birlikte geldi. Belki araya alınmış olan üçüncü kişiler. Çünkü bakın ilişkinin e, açılımın başında daha buradaki dişil enerjinin üçüncü bir kişi faktörüne asla tahammülü olmadığını söyledim. Ve burada da bir karmik partner faktörü çıktı. Dolayısıyla arkadaşlar burada dengenin bulunması bu karmik partner konusuyla alakalı. Yani e, belki dişil enerji arkadaşlar asla arada olan bir diğer kişiye tahammülü yok ve bu ener bu diş erile bunu öğretmeye çalışıyor olabilir. Lütfen kendinize rezone olduğu şekliyle alın. Çünkü bu açılım tek deste açılımı zaten. Dolayısıyla da herkese aynı şekilde rezone olmayacaktır. Lütfen siz kendinize göre bunu harmanlayın. Ben çünkü o, o kadar senaryo üretemem şu anda bunlar için. Ee, o kadar vaktimiz de yok. Bir bakalım. Hmm. Arkadaşlar şöyle, dişil enerji evet bir teklif, bir çiçeğini alsın gelsin artık. Hani ben onu bekliyorum noktasında. Ne dedim burada? Zaten hareket bekliyor dişil enerjiler. E, fakat karşı tarafın biraz böyle maskeli olduğunu, biraz tam olarak e, elini poker suratlı olduğunu görüyorum ben bu kişinin. Ve ina, inanıyor. Dişil enerji aslında inanıyor. Bazı şeylerin olacağını, her ne kadar benden diyor yüzünü saklasa da bana gerçek yüzünü göstermese de ben inanıyorum, hissediyorum diyor dişil enerji. Dişil enerji inanç, ümit noktasında asla şeyini yitirmemiş durumda. Evet, ondan bir adım geleceğine zaten inanıyor olduğunu görüyorum. Evet, biz tamamlanacağız noktasında olduğunu görüyorum dişil enerjilerin.
Arkadaşlar bazılarınız için bazılarınız için arada olan bir yaşlı adam faktörünün söz konusu olduğunu söyledi kart. Bu yaşlı adam faktörünü e, bu kişi olarak e, almayabilirsiniz. Herkesin tabii kendinden olgun, bayağı olgun bir kişi e, söz konusu olmayabilir. Fakat arada olan bir yaşlı adam, yani bir baba figürü diyebilirim buna. Bir kişi sebebiyle, varlıklı bir kişi sebebiyle e, sanki bu ayrılığın yaşanmış olduğunu, belki de yaşanıyor olduğunu, yani bir aile faktörünün belki de e, gün yüzünde olduğunu söyledi. Arkadaşlar burada bir e, grup, grup içerisinde yer almak. Bu grubu şey olarak alabilirsiniz. Hani toplumsal olarak bazı evliler grubu vardır, bekarlar grubu vardır. Bunun gibi ele alın lütfen. Bu topluluk enerjisi. Ben artık evliler topluluğuna katılmak istiyorum. Evliler kervanına katılmak istiyorum. Fakat şu anda bir mahrumiyet, bir yokluk enerjisi çalıştırdığını, özellikle de dişil enerjilerinin yokluk enerjisi çalıştırıyor olduklarını e, gördüm. Bu arkadaşlar ilişkisi süre gelenler için şu şekilde çalışıyor olabilir. Beklediğiniz o teklif, yani evet ben artık evli olmak istiyorum fakat e, bir türlü de o çiçeğini alıp bir türlü o istediğim şekilde bana gelmiyor. Çünkü arada olan bir baba figürünün e, ilişkiye dahil olması ve ilişkiyi negatif olarak etkilemesi sebebiyle. Şimdi bundan sonraki süreçte, bundan sonraki kartlarda arkadaşlar ben şunları bir kaldırmak istedim. E, bundan sonraki kartlarda ben tamamen tamamlanacak mısınız? İstediğiniz noktaya bu ilişkiyi taşıyacak mısınız sorusunun cevabını bulmak istiyorum. Ben tamamlanacağınızı görüyorum arkadaşlar. Burada tamamlanma söz konusu olacak. Geçmişte ciddi anlamda bir yıkım yaşanmış. Birbirinize karşı E, birbirinizi yıktığınızı, e, kırdığınızı ve bu yıkımın arkadaşlar, yıkımın ardından aslında taraflarından bazılarının bende yarattığı hissiyatı söylüyorum. Çünkü burada öyle bir enerji yok, öyle bir şey göstermedi. Fakat bende yarattığı hissiyat dişil enerji, eril enerjinin kendisi için mücadele ettiğini görmek istemiş. Bu yıkımın arkasından görmek istediği şey bu olmuş. Evet, şu anda yalnızım, dişil enerjinin yalnız olduğunu görüyorum. Ve eril enerjinin de kendisine doğru artık bir adımla, bir hareketle gelmesini beklediğini görüyorum. Arkadaşlar şu anda eril e, partnerin diyeyim, maddi anlamda bazı sıkıntılar içerisinde olduğunu ve bunları aştıktan sonra tamamlanmanın yaşanacağını, güneş kartı çünkü tamamlanmayı çok net veren kartlardan bir tanesidir demek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar evet bir tamamlanma yaşanacak. Bu desteği seçen arkadaşlarıma güzel haber. Çok çok yüksek ihtimalle diyorum. Çünkü tövbe haşa hiçbirimiz bilemeyiz. İlahi ne derse o olur. Günün sonunda ben sadece buradaki tarot kartlarının vermiş olduğu anlamları sizin için okuyorum. Ben bir tarot okuyucusuyum ve bunları sadece deşifre ediyorum size şu anda. Dolayısıyla arkadaşlar hiçbirimiz e, ilahi olana müdahale edemeyeceğimiz gibi ben de sadece burada gördüğüm, bana bu aracı aracıların e, verdiği enerjiyle sizin, sizinle irtibat halindeyim. Kuvvet ihtimal evet bir barışma söz konusu bu çift için. Bakalım diğer kartlar bize ne sunuyor? Kartlar özünde birbirini çok destekler nitelikte geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli aynı kartlar aynı şekilde. Bakın yeni başlangıçlar. Evet tekrar. Şu anda bir gelgit durumu. Kutlama, dans, gelgit ve yeni başlangıçlar. Evet diyor ki arkadaşlar sen Rumi'den de çekeceğim. Geri gelen mutluluğuna sevin, kutla onu gibi bir kart vardı. Dolayısıyla dişil enerjilerin bir kutlama enerjisine gireceklerini görüyorum önümüzdeki süreçlerde. Fakat bu ilişkinin öyle veya böyle bir gelgitli süreç. Yani en ufak bir zorlukta havlu atmamanız gerektiğini bize gösteren okyanus kartı. Okyanus dalgalıdır. Okyanus zorlu bir denizdir. Dolayısıyla arkadaşlar bir gelgitin söz konusu olduğunu, şu an ne yapsam ne etsem, öyle mi yapsam böyle mi yapsam diyen taraflar var aramızda. Dolayısıyla evet yeni bir başlangıç söz konusu. Şafak vaktiyle birlikte yeni bir başlangıcın olacağını, bu insanla tekrar bu işin canlanacağını söyledi sistem.
Romantik melek kartlarımdan üç kart istiyorum. Geçmiş yaşam deneyimi. Evet, geçmişten tanıdığınız bir insan hayatınıza geri geliyor dedi. Yani bu insanın tekrar geri geleceğini söyledi. Yalnız bir bağımsızlık durumu. Yani bağımlılıklarından aslında kurtulmak için gerekli olan bir zaman söz konusu. Burada bazı kişilerin bağımlılık problemleri, belki aileye karşı geliştirdiği bağımlılıklar olabilir. Belki başka bir şekilde bağımlılıklar olabilir. Arkadaşlar, bu bağımlılıklar senin romantik hayatını, bu ilişki e, gitgellerini etkiliyor dedi. Ve deception. Hmm. Aa, birinin yalnız bu ilişkide e, yüzünü tam olarak göstermediğini, biraz maskeli olarak diğerine davrandığını söyledi. Arkadaşlar burada tam olarak yüzünü göremediğiniz kişinin olduğunu, bu belki sizsiniz, belki partner. Tam olarak birbirinize karşı dürüst ve olduğunuz gibi değilsiniz, açık değilsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar e, siz siz olun. Bunun o kişi olduğuna binaen konuşuyorum. Siz yine de tedbiri elden bırakmayın demek istiyorum ben burada. Evet, şu kartlarımdan üç tane kart istiyorum. Rumi'den üç tane kart istiyorum ve işaret kartları alarak romant <clears throat> romantizm kapısı, üçüncü göz ve boğaz çakrası. Hmm. <clears throat> Arkadaşlar burada romantizm kapısı, üçüncü göz ve boğaz çakrası ile birlikte size şunu çok net söyleyebilirim. Bu romantik ilişkide, bu ilişki içerisinde hislerinizin çok kuvvetli olduğunu, bu hislerinize güvenmeniz gerektiğini, tam olarak e, konuşmadığınız, birbirinize karşı söylemediğiniz bazı şeylerin olduğunu, söylenmemiş sözler sizi bloke ediyor arkadaşlar. Hislerinize, bazen hislerim beni acaba yanıltıyor mu enerjisine çok düştüğünüzü görüyorum. Ee, evet, bazı şeyleri görüyorsunuz ama yok ya ben duygusal yaklaşmışımdır, o aslında öyle değildir yanılsamaları çok yaşıyor olduğunuzu gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla lütfen ama lütfen hislerinize güvenin ve ne varsa, konuşmanız gereken ne varsa, çünkü burada boğaz çakrasının kilitli olduğunu, aslında evet bir iletişim kopukluğu var.
Bu yoğun şekilde çıktı. Fakat o hissettiğiniz şeyleri bu kişiye de söyleyin. Ben böyle böyle hissediyorum ama hiçbir zaman karşınızdakiyle yaptığınız konuşmalarda suçlayıcı olmayın. Sen şöyle yaptın o yüzden ben böyleyim falan değil. Hayır, size hissettirdiği duyguları ona söyleyin arkadaşlar. Ya senin bu şekilde davranıyor olman beni kırıyor, beni üzüyor şeklinde yaklaştığınız takdirde biraz karşı tarafın empati kurmasını sağlayabilirsiniz. Aksi takdirde karşı taraf ister istemez gardını alarak gelecektir size karşı. Demek istiyorum ve burada konuşmayı. Çünkü bazılarınız çok hoşlanmıyorlar <laughs> benim bu şekilde yönlendirme yapmamdan. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu kadarını söylemiş olayım. Bakalım bu kartlar ne söylüyormuş bize. Talking, bakın konuşma. <laughs> Ne dedim? Konuşamıyor. Bazı taraflar konuşamıyor. Ee, evet, bir iletişimin söz konusu olacağını söyledi kart bize. Coffee cup, ee, meeting. Evet, bir buluşma söz konusu olacak. Önce bir arkadaşça buluşma. Hani sanki bazı şeylere böyle masaya yatırma gibi. Ve sonrasında The Sword and Roses. Burada bazı şeyleri, bazı gerçeklerin net şekilde ortaya çıkacağını e, söyledi. Biraz böyle güç mücadelesi veriyorsunuz arkadaşlar. Keskin oluyorsunuz. Sözleriniz çok keskin oluyor. Belki de bu, bu sebepten hani taraflar birbirleriyle konuşamadığını düşünüyor diyebilirim. Ve Rumi'ye bakalım bize ne söyleyecek. Rumi mutlaka burada söyleyeceği bir şey var gibi geliyor bana. Kılıçların ikilisi. Öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Siz aslında öz saflığınıza, bu öz saflık arkadaşlar kendi içimizde yaşadığımız aslında mantık duygu çatışmasının çok net bir göstergesi. Kılıç ikilisi onu gösterir. Bir ikilem yaşadığınızı, bir böyle mantık mı duygu mu gibi bir ikilemde aslında savrulduğunuzu söyledi sistem. Büyücü kartı Süleyman <clears throat> Süleyman'ın krallığının mührü gibidir, bilgidir dedi. Ee, ve Sebat, hmm, güç kartı geldi. Arkadaşlar gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır. Benim burada gördüğüm, evet ne dedik? Burada ders alan taraflar var. Ve diyor ki sen kendi öz sevginin, öz benliğinin farkına varmalısın diyor. Ee, evet bu ayrılık yaşanıyor. Bu ayrılığın yaşatmış olduğu ikilem bizde mantık duygu çatışmasına yol açıyor. Neden böyle oldu, neden şöyle oldu, duygularımı bir tarafa mı bırakmalıyım, mantıklı kararlar mı almalıyım gibi böyle bir git gel yaşadığınızı söyledi. Fakat büyücü aslında her şeyin farkında. Kendisine verilen, ilahi tarafından bize sunulan bazı şeyleri gördüğümüzü söylüyor büyücü kartı. Ve fakat öte taraftan biz bazı şeylerin farkında değiliz. Önümüzde her şey var, önümüzde her türlü imkan var. Fakat bir noktaya taşıyamıyoruz. Bunun da sebeplerinden bir tanesi aslında bu süreç, bu yaşamış olduğunuz ayrılık süreci sizin sabrınızın sınandığı bir süreç. Egonuzun aslında yerle bir edildiği bir süreç demek istiyorum. <clears throat> Çünkü gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır. Siz artık kendinizi fethetme yolculuğundasınız. Egonuzu bir tarafa bırakıp kendi öz sevginizin, öz değerinizin farkına vardığınız bir evrede olduğunuzu söyledi kart. Ve son olarak geldim işaret kartlarına. Bunlardan da üç tane kart alıp daha sonra soru cevap yapacağım sizlere. Sorular size ait. üç tane soru, üç tane cevap çekeceğim. Şimdiden sorunuzu hazırlayın demek istiyorum. Evet. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerinin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Vay. Bakın ne dedim. Burada taraflar aslında kendi için içlerine dönerek kendilerini yapılandırdıkları bir süreçten geçiyorlar. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Öz, özde kalmak, bende kalmak, biraz bencil olmak evet gerekiyor. Adalet, haksızlığa uğradığın konularla adalet yerini bulacak. Sen de hakkında, hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol dedi. Ve üçüncü kart, cesaret.
Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk, delice risk alma ama sağlam zeminleri, zeminlerle daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Cesaretini hiçbir zaman yitirme demek istedi arkadaşlar kart. Dedikten sonra üç tane kart çekeceğim. Lütfen odaklanıp üç tane soru çekin. Sorular size ait, cevaplar size ait. Ben de soru sorayım bu arada. Evet. bir, iki ve üç. Birinci kart. Evet dedi. <laughs> Direkt evet geldi. İkinci kart. Güven dedi. Ve üçüncü kart. İç sesini dinle dedi. Bu dıştaki kartla aynı kart farkındaysınız. Çok seviyorum ben böyle olduğu zaman. İç sesine güvenmelisin dedi. Ee, zaten daha önce de söyledim. Açılımın belli bir yerinde şu üçüncü göz zamanında. Evet, kendi hislerinize güvenmeyi öğrenmelisiniz. Kendi hislerinizin akışında kalmayı öğrenmelisiniz demek istiyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım aradığınız cevapları bulabilmişsinizdir. Bu sefer daha kısa oldu ama tek deste şeklinde yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın demek istiyorum.